Arkadaşlar merhabalar. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Osman Şenol ben. Samsun Atakum Cumhuriyet Mahallesi'ndeyim. Bulunduğum cadde Azerbaycan Caddesi. Ekranlarda gördüğünüz yüz doksan metrekare alana sahip bu iş yerini satıyorum. Galeri katı da var, altında bodrumu da var. Önünde de yaklaşık yirmi metrekarelik kullanma alanı, alanı mevcut. Burası aynı zamanda kiralık, tramvay hatlarına yakın. Bu caddenin altı zaten tramvay hattı. Şimdi bu portföyü daha detaylı olarak tanıyoruz. Arkadaşlar satışa sunduğumuz iş yerimiz beş katlı binanın zemininde yüz doksan metrekare alana sahip. Şimdi sağa döndüğümde yaklaşık altı yüz metre ileride Türk İş e, tramvay hattı mevcut. Burası Azerbaycan Caddesi. Solda da Ömür Evleri tramvay durağına gidiyorsunuz. Burası daha yakın. üç yüz metre e, civarıdır. E, burada cuma günleri cuma e, pazarı kuruluyor. Bu sokak kapanıyor. İş yerimiz bina beş yaşlarında ama iş yerimiz sıfır. E, burası hiç kullanılmadı. Şu solda yandan e, arkada açık otoparkı e, mevcut. Şu önündeki alanın tamamını kullanabiliyoruz. Bölgede çok sayıda iş yeri mevcut. Buranın bir alt sokağı tramvay hattı. Medikal Park Hastanesi'ne de çok yakın. İş yerimizin vitrin boyu da oldukça büyüktür. Bakın üstte galeri katımız var ama yapılmamış durumda. Şu ön alan yaklaşık yirmi metrekare. Restoran, kafe tarzı olduğu zaman kullanılabilecek bir alan. Zemin katımız doksan metrekare. Doğal gazlı bir iş yeri arkadaşlar. Burada isterseniz bir üst kata galeri katı e, yapabiliyoruz. Petekleri takılı, kombi yeri karşıda. Yalnız kombimiz e, yok. Şu merdivenlerden alt kata iniyoruz.
Şöyle daha geniş açıdan göstereceğim. Oldukça büyük bir iş yeri. Şurada sigorta kutumuz var. Bacası mevcut. Burada bir e, lavabomuz var. W C'mizde e, burası biraz kirli, kusura bakmayın. Burayı arkadaşlar e, yatırım için düşünürseniz yaklaşık iki ev, üç artı bir, iki ev e, kira bedeline burayı kiraya e, verebiliriz. Hiç kullanılmamış bir iş yeri. Alt katta e, yüz on metrekare e, bir kapalı alanımız daha mevcut. Bu düzgün merdivenlerden iniyoruz. Ya buradaki camlar büyüktür biraz. Aydınlatması da gayet yeterli. Kafe tarzı veya mutfak tarzı kullanılabilir. Yukarı e, inip çıkılan merdiven oldukça kullanışlı. Toplamda yüz doksan metrekare. Önünde de yirmi metrekare e, iş yerimiz mevcut. Dediğim gibi Cumhuriyet Mahallesi Azerbaycan e, Caddesi'nde arkadaşlar. Bölgede kuaförden tutun da ikinci el eşyacıya kadar, markete kadar birçok alışveriş yeri mevcut. Yine sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.